Sizlerin de bildiği gibi yarın liseye geçiş sınavları yapılacak. Çocukları sınava girecek olan anne babaların yapması gerekenler her koşulda çocuğun yanında olduğunu ona hissettirmek olmalı. Ancak bazı anne babalar davranışlarıyla, sözleriyle çocuğun sınav kaygısını daha da artırabiliyorlar. Örnek verecek olursak, çocuk eğer yumurta yiyorsa anne bir tane daha yapıp getiriyor. Hadi ye, ye ki sınava gireceksin, başarılı ol. Veya çocukla oturulan her ortamda sürekli sınav hakkında çocuğa konferanslar veriliyor. Sürekli bir şeyler anlatılıyor. Siz çocuğunuza bir şey anlatmayın. Siz çocuğunuza konferans vermeyin. Bırakın çocuğunuz içindeki duyguları size anlatarak rahatlasın. Muhtemelen sınav yaklaştığı için şöyle düşünceler gelecektir onun zihnine. Ya sınavda başarısız olursam, ya kötü geçerse gibi. Bu dönemlerde anne baba olarak siz ona daha önceki dönemde başarılı olduğu denemeleri hatırlatarak onu rahatlatın. Sınavın hayatın basamaklarından bir basamak olduğunu, çıkmamız gereken bir basamak olduğunu söyleyerek onun yanında olun. Aksi halde çocuğunuzun kaygısını daha da artırabilirsiniz. Sınava girecek gençlere başarılar diliyorum. Rabbim her bir gencimize başarının hazzını yaşatmasın.